Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz ve Fortnite TR 100 abone oldu. Arkadaşlar bu çekilişe nasıl katılacağınızı anlatacağım. Bu videomuzda hem de arkadaşlarımızla kreatif atalım dedik. Arkadaşlar çekilişe ben bu videonun altına çekilişe katılıyorum diye Fortnite nickinizi yazmak.
Aa!
Bir de Instagram adresimizi takip etmek.
Ha.
Aşağıya koyacağım ben. Fortnite TR Instagram'ını, YouTube benim Instagram'ımı bir de Yiğit'in Instagram'ını takip etmeniz gerekiyor. Aşağıya hepsini koyacağım ben arkadaşlar. Instagram olmayanlar da Discord'umuza gelip Instagram'ım yok desin.
Aa.
<laughs>
Çok az.
Canım çok az.
Kanka dur Yiğiter'in seni takip edeyim ben de.
Az. Yiğiter Tutarlar.
Yiğiter'i
Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlarımız böyle yapacak arkadaşlar. Bir de Discord'umuza gelmeniz gerekiyor. Açıklama kısmına her şeyi koyacağız bu videonun altına. Onun için her şeyi yapmayı unutmayın.
Tamam ben takip ettim.
Abone olmanız lazım bir de arkadaşlar. Bir de şu an çektiğim videoya like atmanız gerekiyor. Çekilişe katılma şartları.
Arkadaşlar bir
2 kişiye vereceğiz bu arada. Tek kişi değil. Bir arkadaşımızın yardımı olacak Ant diye. 500 papel de ondan 2 kişiye vereceğiz.
Aga be. Oha! Çüş! Çüş!
250 vurdu buna.
Ege öldü de. Belki alırsın canı 50.
Lan!
Balık yedi ya.
Abi nerede bu ya?
As be, 110 vurdu. Arkadaşlar çekilişe katılmanız için yapmanız gereken bunlar.
Yeah!
Şimdi biraz kreatif atalım. Ve biraz rahatlayalım. 100 abone olduk. İnşallah 1000 aboneye doğru gideceğiz yavaş yavaş. 1000 abonede 100 kodumuz olacak. Her şeyimiz olacak. Ve bize yardım etmek isteyen arkadaşlarımız da eder. Yavaş yavaş 1000 aboneye doğru gideceğiz.
Ege katıl butonu ne zaman aktif oluyor kanka?
Ne?
Katıl butonu ne zaman aktif?
1000 abone de açılacak kanka. İnşallah olacağız.
Egeciğim yapma Egeciğim.
Ah! Oğlum ne yaptın ya?
Herkese bu arada teşekkür ederiz arkadaşlar.
Erittim.
100 abone olduk.
Ben de aboneyim lan.
Herkese dedim kanka. Ege, siz de katılabiliyorsunuz onun için beyler çekilişe.
Ben katılacağım zaten baba. Kesin bana çıkar.
Ege kanka peki bize bir torpil var mı? Aa!
Yürü lan.
O kadar video çekmeye yardım ediyoruz oğlum.
Oo. Aa!
Ege. Yapma bunu Ege.
Ne?
Aa! Abi bot gibi oynadım.
Ben arada kaldım.
Bu tur bitsin, videomuzu da kapatalım arkadaşlar.
Benim puanım nasıl o?
Zaten Instagram'ımız, Discord'umuz açıklamada.
Kanka Discord mu var lan sizde?
Arkadaşlar Discord'a gelin ya.
Ben katılayım mı?
Discord'umuza katılmadın galiba sen Beko. Discord'da da katılmayı unutma.
Kanka ben de Discord indirecek değil de indireyim bir.
İndir çekilişe katılmak için.
Oo. Oo. Pompalı sana yakışıyor mu bunlar ya?
Ya yapma.
<laughs> Ya Ege kilimi çaldı.
Aa. Kanka ben de turbo boyutta gitmiyor ya.
Oğlum pompalı nasıl 30 vuruyor?
Hadi oğlum be!
Kolsuz Ege. Kolsuz Ege.
<laughs> Çocuğun 100 canı oldu.
Kolsuz Ege. Kolsuz Ege. Kolsuz Ege.
Dı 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 dı.
Kanka ben ismimi artık Kolsuz Ege yapıyorum. Bununla kesinleşti. <laughs> Bu BG yapacaktım ama.
Bum BG yaptık kanka.
Ananın cebişimi videodayız.
Lan!
Ya abi. Bir şey oldu ya benim ayarlara.
Bak.
Hadi lan bir tane daha.
Hoş. Hoş.
Ege.
<laughs>
<laughs> Çocuk sıkmıyor. Kaçıyor da. Beyler cici.
Benim nasıl avlamam 2?
Bu arada Instagram'ımızda da 100 abone özel çok güzel bir tane şey yaptık.
Ege.
Fortnite TR, ay Fortnite at T, YouTube TR arkadaşlar. Ona da bakmayı unutmayın. Zaten açıklama kısmında.
Ya ağzına vurdu. Ya kanka benim turbo boyut gitmiş. Bir dakika ya.
Ya yürü git.
Ege.
Şimdi <laughs> daha zor bir şey deniyorum.
Yürü git.
Hey, hey, yes! 110 can, ay 120 canı falan var.
Kanka turbo boyut nerede Ege? Turbo boyut nerede?
Kanka ayarlara gir. Bekle, vurma Ege sen beni.
Girdim.
Hiç kimse vurmasın beni. Gir ayarlara.
Girdim.
Sonra bakıyorum.
Ha şeyde kanka, oyun kısmında bilgisayar şeyin direkt yanında böyle ayar kısmı var ya.
Evet evet evet.
Orada eğitimde ya vurma.
Açık mı ya?
Ege kanka sadece seni bir can bırakmak.
Yapı seçim bak, turbo inşa açık. Yapıda. Yapı kısmında kanka. Ege niye vuruyorsun oğlum? Rahatsız mısın kanka?
Biraz.
Git onu da vur. Yapı kısmında oyun bölümü.
Tamam.
Yaptım.
Kanka Ege iki balığım var baksana. Bu son tur mu? Evet. Bu oyundan sonra bırakalım.
Oha, vurmuyor mu? Ah! What the?
Arkadaşlar bizi 100 abone yaptığınız için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Fortnite TR 100 abone. Arkadaşlar çekilişe katılmak için zaten video içinde söyledim. Yeniden söyleyeyim. Discord'umuza gelmek açıklama kısmında var.
Ege inmiş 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 inmiş.
3 inmiş mi? 3 Instagram'ımıza da abone, takip et.
Aynen. Like like like.
Bunlar da açıklama kısmında var.
Like.
Arkadaşlar bu videonun altına katıldım yazıp Fortnite nickinizi yazmanız gerekiyor. Bir de Instagram olan arkadaşlarımız Instagram'larınızı yazmanız gerekiyor.
Olmayan nereden yazıyordu? YouTube'dan değil mi?
Olmayanlar da YouTube'dan yok desin. Biz de sadece nickini yazsın olmayanlar. Yanına da parantez içi yok desin. Şöyle Ege'yi öldürerek bitirelim bari.
Abi.
Aç editi ya kafana. Aç editi ya kafana kanka.
What?
What the fuck? Uf.
Gerisi kapat
Aga ya.
Beyler.
ya.
Arkadaşlar her şeyi yapmayı unutmayın çekilişe katılmak için. Yarım yamalak yaparsanız bir tane şey var. Ben oradan görebiliyorum. Size de söylüyorum ha. YouTube'daki arkadaşlara da söylüyorum.
Hangi şeye, hangi videoya? Videoyu attın mı? Atalım, like atalım.
Evet ona atın da bundan sonra ona da atın. Daha hemen atmayacağız. Bu video yüklendikten sonra arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Kanka bekle ya.
Bye bye.